Merhabalar sosyal depomcular. Bu dersimizde beşinci ünitemizin son konusu olan yaşadığım ildeki ekonomik faaliyetleri birlikte göreceğiz. Ekonomik faaliyetler neymiş, bununla başlayalım. İnsanların yaşamlarının devamı, temel ihtiyaçlarının karşılanabilmesi veya daha iyi yaşam şartlarına sahip olabilmeleri amacıyla yaptıkları tüm etkinlikleri biz ekonomik faaliyet diyoruz. Ve insanlar tüm ihtiyaçlarını kendisi karşılayamazlar. Yani üretemezler. Bu yüzden başkalarına da ihtiyaç vardır. Bu durumda ne yapacak? Bazı ürünleri başkalarından satın alacak. Bu da ekonomik faaliyetlerin ortaya çıkmasına neden olacaktır. Ve ülkemizde başlıca ekonomik faaliyetlere baktığımız zaman tarım, sanayi, ticaret, ulaşım, turizm, hayvancılık, madencilik, hizmet ve ormancılıktır. Şimdi bunları tek tek göreceğiz. Tarımla başlıyoruz. İnsanların ekme ve dikme yoluyla toprağı işleyerek ürün elde etmesine biz tarım diyoruz. Meyve, sebze, kuru yemiş bunlar tarımsal ürünlerdir. Yani tarımdan elde edilir. Bir diğeri de hayvan yemi, unlu mamuller, tekstil, meyve suyu, şeker, yağ üretimi gibi birçok sanayi kolunda ham madde ihtiyacı tarımdan karşılanır. Yani tarım bunların ham maddesidir. Ve yer şekillerinin düz, verimli toprakların olduğu yerlerde de tarım gelişir. Özellikle sulama imkanlarının olduğu yerde tarımsal verim daha fazla artmaktadır. Bir diğer ekonomik faaliyetimiz de sanayi. Ham maddeleri işleyip kullanılacak yeni ürün haline getirmesine biz sanayi diyoruz. Yani basitçe düşünecek olursak zeytin bir ham maddedir, tarımsal bir üründür. Biz zeytini fabrikalarda dönüştürüp zeytinyağına getiriyoruz. Ne oldu bu? Sanayi oldu. Yeni bir ürün ortaya çıkmış oldu. Ve daha çok ulaşımın geliştiği yerlerde, yani büyük şehirlerin etrafında sanayi gelişmiştir. Yani buralara fabrika yapılmıştır. Ham madde yakınlık da sanayi için önemlidir. Çünkü ulaşım maliyetleri azalacağı için fabrikaları daha çok ham maddeleri yakın yerlere kurmuşlardır. Örnek verecek olursak şeker üretmek istiyor. Şeker nereden yapılır? Şeker pancardan. O zaman fabrikasını şeker pancarı üretilen bir yere kuracak. Veya zeytinyağı üretecek. O zaman zeytin üretilen bir yere, yani Ege bölgesinde fabrikasını kuracaktır. Bunlar güzel örneklerdir. Ve sanayi en çok Marmara bölgemizde gelişmiştir. Çünkü burada önemli sanayi şehirleri bulunmaktadır. Bir diğer ekonomik faaliyet de ticaret. Kazanç amacıyla yürütülen alım, satım işlerini biz ticaret diyoruz. Ulaşım ve sanayi bunlar gelişmişse orada ticaret de otomatik olarak gelişir. Aslında bunlar birbirine bağlıdır. Bir de liman olan yerler. Liman olan yerlerde yine ulaşım geliştiği için doğal olarak burada ticaret gelişecektir. Buna en güzel örnek de İzmir'dir. İzmir'de liman olması burada ticaretin gelişmesine etki etmiştir. Bir diğer ekonomik faaliyetimiz de ulaşım. Ulaşım ise yolcu veya yükün bir yerden başka bir yere aktarılmasıdır. Demir, hava, kara ve deniz yolu vasıtalarıyla yapılan bütün faaliyetleri kapsar. Yine ulaşım faaliyetlerinin gelişmesi ticaret ve sanayinin de gelişmesine katkı sağlar. Şöyle ulaşıma da basit bir örnek verecek olursak, bizim şehir içinde belediye otobüslerini kullanmamız aslında ulaşıma güzel bir örnektir. Bir diğeri de turizm.
Dinlenmek, görmek ve tanımak amacıyla yapılan geziler için açılan bütün tesislere biz turizm diyoruz. Ülkemize baktığımız zaman da doğa, yayla, kültür, termal, sağlık, yaz ve kış turizmleri gelişme göstermiştir. Özellikle de yaz turizmi çok fazla gelişmiştir. Neden? Çünkü uzun gündüz süreleri var ve deniz kıyısı var. Bu yüzden yaz turizmi ülkemizde fazlaca gelişmiştir. Yine bunun dışında doğal ve tarihi güzel olan yerlerimizde de kültür turizmi gelişmiştir. Ülkemizde de yaz turizminin en çok geliştiği yer Ege ve Akdeniz kıyılarıdır. Çünkü buralarda deniz vardır, gündüz süresi yüksektir, sıcaklık fazladır. Bir diğer ekonomik faaliyetimiz de hayvancılık. Et ve süt ihtiyacını karşılamak amacıyla yapılan ekonomik faaliyetimiz hayvancılık diyoruz. Arıcılık, balıkçılık, ipek böcekçiliği, kümes hayvancılığı, büyükbaş veya küçükbaş hayvancılığı hayvancılık çeşitleri arasında yer alır. Yine dericilik, yün dokuma, et ve süt ürünlerinin üretimi gibi alanlarda da sanayinin ham maddesini hayvancılık oluşturur. Çünkü bunlardan elde edilir. Ve geniş meraların yani gür otlakların olduğu yerlerde de yine büyükbaş hayvancılık yaygındır. Buna en güzel örnek de Doğu Anadolu bölgesi. Doğu Anadolu bölgesi e, büyükbaş hayvancılığın en çok geliştiği yerlerden birisidir. Bir diğer durumda dağlık ve engebelik olan yerler tarıma uygun değil. O yüzden burada ne yapacaklar? Hayvancılık yapacaklar. Yine hayvancılık buralarda gelişmiştir. Doğu Anadolu örneğini verdik ya, işte Erzurum, Kars hem yüksek dağlık bir yer hem de gür otlaklar olduğu için burada büyükbaş hayvancılık gelişmiştir. Bir diğeri de büyük şehirlerin çok fazla et ve yumurta ihtiyacı var. Bunu karşılamak için de büyük şehirlerin etrafında kümes hayvancılığı gelişmiştir. Bir diğer ekonomik faaliyetimiz de madencilik. Yer altında bulunan madenleri çıkarma ve işleme faaliyetlerine biz madencilik diyoruz. Madenler bakımından zengin olan yerlerde de madencilik gelişir. Yani yeraltı kaynağı varsa orada madencilik gelişir. Ülkemizde de maden konusunda oldukça zengin bir ülke. Çünkü farklı farklı madenler var. Buna basit örnek verecek olursak Zonguldak taş kömürü çıkartılıyor. Yine Batman petrol çıkartılıyor. Bunun dışında bor, altın gibi yüzlerce maden sayabiliriz. Bir diğeri de hizmet sektörü. Hizmet sektörü de şu: üretim yoktur. Eğitim, sağlık, haberleşme, bankacılık, güvenlik gibi alanlarda iş gücü hizmet ekonomik faaliyetini oluşturur. Yani üretim yok. Burada daha çok sunuş vardır. Üretilen ürünleri sunmak diyebiliriz. Buna örnek verecek olursak hastaneler, okullar, restoranlar veya kuaförler, bunlar hepsi hizmet sektörü içinde yer alır. Nüfusu fazla olan yerlerde de hizmet sektörü gelişir. Çünkü insanlar fazla olduğu için bu tür yapılarda çoğalacaktır. Bir diğer ekonomik faaliyetimiz de ormancılık. Kereste, tomruk veya yakacak odun elde etmek. Bunun dışında mobilya veya kağıt sanayisi için ham madde sağlamak amacıyla ormanlardan yararlanma faaliyetine biz ormancılık diyoruz.
Ülkemizde de en fazla orman Karadeniz bölgesinde vardır. Çünkü Karadeniz bölgesinde yağış fazladır. Bu da ormanların fazla olmasına neden olacaktır. Bundan dolayı da en fazla ormancılık Karadeniz bölgesinde gelişme gösterecektir. Bir de ekonomik faaliyetlerin gruplandırmasını yapalım. Biz bunu birincil ekonomik faaliyetler, ikincil, üçüncül, dördüncül ve beşincil olmak üzere ayırıyoruz. Yani toplamda beş tane var. Şimdi hangisi neyin içinde yer alıyormuş bakalım. Başta birincil ekonomik faaliyetlerle başlayalım. Doğrudan doğal ortama bağlı olarak sürdürülen ham madde elde edilmesini sağlayan faaliyettir. Yani direktmen tabiatla alakalı. Buna örnek olarak tarımı verebiliriz. Hayvancılık, ormancılık, madencilik. Birincil ekonomik faaliyetler içinde yer alır. Çünkü direktmen doğadan, tabiattan ürün elde edilir. Ve biz çiftçi, çoban, madenci de yine bu grup içinde yer verebiliriz. Bir diğeri ikinci ekonomik faaliyet. Bu da nedir? Ham maddenin işlenip kullanılabilecek hale getirildiği faaliyetlerdir. Yani sanayi, enerji elde etme veya inşaat, bunlar ikinci ekonomik faaliyetler içinde yer alır. Bir diğeri de üçüncü ekonomik faaliyet. Bu da şu, hizmet sektörünün benzeri aslında. İnsanların ihtiyaç duyduğu eğitim, sağlık, hukuk, büro hizmetleri, ticaret, ulaşım, finans, turizm, güvenlik gibi hizmetleri kapsar. Yani hizmete yönelik yapılan bütün ekonomik faaliyetler bunun içinde yer alır. Biz buna öğretmeni de, doktoru da veya bir oteli de örnek olarak verebiliriz. Bir diğeri de dördüncü ekonomik faaliyet. Bu da şu, teknolojinin gelişimiyle birlikte bilginin toplanması, işlenmesi veya yayılması amacıyla yapılan çalışmalardır. Buna örnek olarak grafik tasarımı, reklam yayıncılığı, çevrim içi hizmetler gibi birçok örnek verebiliriz. Son olarak da beşinci ekonomik faaliyet. Yani karar verme, yönetim ve kontrol etme faaliyetleri bu alanda yer almaktadır. Büyük şirketler, ülke yöneticiliği gibi faaliyetler bu alanla ilişkilidir. Yani Atatürk aslında bu ekonomik faaliyetin içinde yer alıyor. Çünkü ülkeyi yönetti, doğal olarak burada yer alır. Veya büyük bir şirketin sahibi, Sabancılı, bu ekonomik faaliyetin içinde yer alır. Veya Ali Koç, bir yönetici. O yüzden beşinci ekonomik faaliyet içinde yer alır. Ekonomik faaliyet gruplandırmasını da bu şekilde bitirdik. Şimdi dersimizi şöyle toplayacak olursak. Ülkemizde hangi ekonomik faaliyetler var? Biz bunları kısa kısa gördük. Meslek gruplarını da kısaca görmüş olduk aslında. Ve bunlar hangi ekonomik faaliyet grupları içinde yer alıyor? Yani bundan sonra çevremizde gördüğümüz mesleklerin aslında hangi ekonomik faaliyet içinde yer aldığını saptayabiliriz. Ve kafanıza takılan veya sormak istediğiniz herhangi bir şey varsa da yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşünceye dek hoşçakalın, kendinize iyi bakın.